Tamam, bu kadar yeter. Siz iyice cılkını çıkarttınız ha. Vallahi iyice cılkını çıkarttınız. Yeter bu kadar. İşte tek elle video çekmek bu kadar olur. Evet arkadaşlar, tavukların yemini değiştirdim. Bizim gurk tavuğumuza yer yapacaktık. İdare ettim, dün akşam şöyle koydum buraya. Kalkmış. Tabii yer yüksek olduğu için. Hatta buraya yem de koydum önüne. Ama burası yüksek. Burası olmaz. Şimdi daha yeni kalktı. Sabah 7.30'da açtım kümesi. Ama daha yeni kalktı. Saat 12.30. Zirç yapmaya kalktı büyük ihtimal. Şimdi 5 dakikadır izliyorum bakalım. Tekrar yumurtaların üstüne gidecek mi? Göreceğiz. Eğer yukarı çıkamazsa, yumurtaların üstüne gitmezse o zaman ona farklı bir yer yapmamız lazım. Bu sabah kuluçka makinesindeki yumurtalarımızı çevirdik. Akşam büyük bir ihtimal bir döl kontrolü yaparız. Boş ya da dolu yumurtalar var mı yok mu? Evet, gurk tavuğumuz burada. Şu anda gurkluğunun sorumluluğunun farkında değil. Çok büyük bir sorumluluk. Ama burada geziyor. Hayır, yemini de verdim, suyunu da verdim, her şeyini verdim. Bak orada yeni su var. O gidip o yağmur suyunu içiyor. Hiç suyunu iç.
Evet, buna biz yamuk çene diyoruz. Alt çenesi biraz yamuk. Bak sola doğru kaymış. Yamuk çene diyoruz biz buna. Çene çavut. Hadi git yumurtaların üstüne otur hadi. Yumurtalar soğudu. Bak 5-10 dakika oldu. Bak halen dışarıdasın ha. Hadi. Yap zırçını mırçını git. Ya şu... O benim horozun güzelliğine bak ya. Cü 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 cü. Ama sanki 2 gündür su içmiyor bu da var ya. Gerçekten de öyle. Dün akşam 5'ten beri oturuyor. Dün akşam 5, sabah 8'de açtım kümesi. 5 saattir buradayım. Kameradan da bakıyorum. Hiç kalkmadı. Saat 12.30 daha yeni kalktı. Büyük bir ihtimal susadı. Gerçi oraya su da koydum ama ya o suyun farkında değil. Bakalım geri gidecek mi? Göreceğiz. Koşa koşa gidiyor bir yerlere ama. Evet. Gurk tavuğumuzu izleyelim bakalım. Ne yapıyor? Yukarı çıkacak mı çıkmayacak mı? Ya bak şimdi gurk olduğu için bunlar buna kızıyorlar mı acaba? Kovalayıp kovalayıp duruyorlar. Bunlara bir yemlik yapacaktım. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü her sabah kendim veriyorum yemlerini. Akşam geliyorum saat 3 gibi falan, 4 gibi yine yem veriyorum. O yüzden bu otomatik yemlik ya da suluk yapmadım ama yapabilirim, belli olmaz. Bizim gurk tavuk halen geziyor. Şu an şurada. Evet.
Yumurtalar da soğuyor yavaş yavaş. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Şurada yemin var, suyun var. Kardeşim sen niye deli danalar gibi kalkmışsın? Bahçeyi altın üstüne getirdin öyle. Anlamadım ki. Yani şurada yem de koymuşum. Şey var. Buğday, tavuk, şimdi yumurta yemi, su da var. Bak kalkmış yumurtaları, hafif bir sıcaklıkları var ama bilmiyorum, bizim diğer yumurta tavukları da yumurtlamışlar. Beyaz tavuk da yumurtlamış. Ama gelip oturması lazım işte. Bakalım inşallah oturur. Aha burada. Yamuk çene. Hadi git otur hadi. Hadi git otur hadi git. Bak rüzgar esiyor, soğuk. Otur. Zorla ben mi otursam acaba ya? Ama kendi o yukarıya çıksa daha iyi olur. O yukarıya çıkmasını istiyorum işte. Mümkün olur mu acaba? Bilmiyorum, bakacağız artık ya. Şöyle bir tane erik alayım ben de. Tabii incirimiz var. Tam incir ağacının altı. Hadi hadi. Hadi git otur hadi. Hadi git otur. Yamuk çene. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi. La git otur la. Bunlar bayağı bir yem tüketmeye başladılar. İnşallah yukarı gider ama ben sanmıyorum yukarı gideceğini. Aşağıda yumurtalar var çünkü. O yumurtaları görecek, onların üstüne oturacak. Kümese bir girse, kümese de girmiyor. Karnı aç.
Bizim ataksımız Ligorin horozumuz. Hadi ya. Ya oğlum 15 dakika oldu la, gitsene artık şu yumurtaların üstüne otur. Allah Allah. Ulan kendin, kendin kaşındın vallahi. Vallahi kendin kaşındın. Ben seni bir götüreceğim bakalım sen. Kümese bırakacağım seni. Şurada yemin de var. Kardeşim bak şurada indiriyorum seni. Hı. Otur yumurtaların üstüne. Daha ne yapayım ben sana? Şuraya nasıl bir şey yapsak acaba, şu tahtayı böyle uzatsam mı? Ya da şunun yemini bunun önüne mi koysam diyeceğim de. Şuraya koysam nasıl olur? Tamam. Otur, otur bakalım. Ama benim istediğim bu değildi işte. Kendi kendine gidip oturmasını istiyordum. Yarın bir daha deneyeceğim. Bakalım. Bu sefer hiç karışmayacağım bakalım. Kendi gidip oturabilecek mi?